Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin talebelerine hitabet, hitapları da çok manidar, çok güzeldir. Övgü doludur, dua doludur. Bakın hep böyle başlar genellikle. Aziz, kıymetdar, sadık ve sebatkar kardeşlerim. Hiç öyle tepeden bakan bir bakış yoktur. Hep kardeşlerim diye hitap eder. Aziz ve sıddık ve sadık ve fedakar ve vefadar kardeşlerim. Bakın burada nasıl yürekten. Aziz, mübarek, sıddık, sadık, ruhum, canım kardeşlerim. Ve yine bakın hem selam hem kelam hem dua. Aziz, sıddık, mübarek kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniye ve imaniyede ihlaslı ve kuvvetli ve şanlı arkadaşlarım. Aman Allah'ım, ne kadar pozitif bir giriş. Bakın bir başka enfes hitap. Aziz, sıddık, kıymetdar kardeşlerim ve hizmeti Kur'aniyete, Kur'aniye'de metin, ciddi, çalışkan arkadaşlarım.